Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Kamu çalışanları için zam maratonu başlıyor. Kim ne kadar zam alacak videomuzda sizler için derledik değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca vatandaşın gözü toplu sözleşme haftasında. İşçiler ve memurların zam oranları belli olacak. Toplu sözleşme görüşmelerinin bu hafta bitmesi gerekiyor. Kim ne kadar istiyor değerli izleyicilerimiz, bu konuda sizlere bilgi veriyoruz. yedi yüz binden fazla kamu işçisinin gözü hükümetten gelecek zam oranında. Toplu sözleşme görüşmelerinin bu hafta bitmesi bekleniyor. Kim ne kadar zam alacak? Değerli izleyicilerimiz, toplu sözleşme haftası bu hafta özellikle işçiler ve memurlar için. Toplu sözleşme önce işçiler için konuşalım. yedi yüz bini aşkın işçiyi ilgilendiren bir toplu sözleşme süreci başladı. Mayıs ayında ve devam ediyor. Sona ermesi gerekiyor. Bu hafta bitmesi gerekiyor. Yasal olarak otuz Temmuz'da sona ermesi gerekiyor bu görüşmelerin değerli izleyicilerimiz. Peki süreç nasıl işliyor? Teklifler sunuldu. Süreç şöyle işliyor. Önce işçi kesimi kendi tekliflerini sunuyorlar hükümette. Bunu değerlendirip kendi teklifini sunuyor. Ama bu iki teklif de nihai teklif olmuyor. İşçiler en yüksek rakamı istiyor. Hükümet en alttan bir rakam söylüyor. Ortada uzlaşılıyor. Düğüm nasıl çözülecek? Düğümü çözecek olan ilk altı aylık teklifte ortaya çıkıyor. İlk altı ayda işçi tarafı yüzde yirmi zam ve dört bin sekiz yüz T L taban ücret istemişti. Hükümet tarafı da yüzde dokuz zam ve altmış T L ve yüz T L seyyanen zam, e, teklif etmişti. Buradaki on bir puanlık fark aslında düğümü çözecek olan fark. İkinci altı aylar için işçi kesimi enflasyon artı yüzde üçlük refah payı istedi. Memurlar için baktığımız zaman burada da aşağı yukarı dört milyon memur ve üç milyona yakın memur emeklisini ilgilendiren bir toplu sözleşmeden bahsediyoruz. O da Ağustos ayında başlayacak. Orada e, sosyal ve mali haklar da belirlenecek değerli izleyicilerimiz. İlk teklif geldi. Memur Sen altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri kapsamında kamu görevlileri için altı yüz T L seyyanen zam ve iki bin yirmi iki için yüzde yirmi bir, iki bin yirmi üç için ise yüzde on yedi zam talep etti. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, beşinci dönem toplu sözleşmenin zar-, e, zararları görülmeli, altı yüz lira seyyanen zamla kayıplar giderilmelidir. Kamu görevlilerinin maaşlarına, ücretlerine hakem kararıyla üretilen beşinci dönem toplu sözleşmenin oluşturduğu maaş gelir kaybının tazmin etmek amacıyla net altı yüz lira tutarında seyyanen zam yapılmalıdır dedi değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeleri sizler için paylaştık. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyiciler.